Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi çok düşündüm nasıl giriş yapsam diye. Çünkü bu, bu benim ilk videom olduğu için. Aslında ilk videomda değil, çocukken böyle çok saçma sapan videolar çekmiştim. Hani herkesin böyle ee, çocuklukta o dönemi olmuştur. Yani Enes Batur'u gördük diye video çekmiştim. Filminin gösterimi vardı. Oraya gitmiştik arkadaşımla. Her neyse. Çok böyle düşündüm nasıl giriş yapsam diye ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Dedim en iyisi herkese merhabalar. Ve çocukluktan beri YouTuber olmayı zaten istiyordum ama artık hani öyle bir isteğim yok. Sadece böyle bu son zamanlarda çok fazla ne bileyim böyle insanlarla sohbet etmek istiyorum ya da insanların böyle yorumlarını okumak. Ee, yani benim hoşuma gidiyor başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerini öğrenmek. Neden bilmiyorum ama böyle kamera karşısına geçip sadece size sohbet etmek istiyorum. Hani gördüğünüz gibi direkt odamdan hani böyle kamerayı açtım ve çekeyim dedim. Hani ne yapacağımı da bilmiyorum. Sadece şu anda konuşuyorum. Kendimi tanıtayım hani beni burada ilk defa tanıyanlar için. İsmim Mehmet. Zaten yazıyor. Ee, on sekiz yaşındayım. Ee, Ankara Pursaklar Fen Lisesi mezunuyum ve bu yıl e, Hacettepe Tıp Fakültesini kazandım ama hazırlıktayım şu anda arkadaşlar. Ee, sayısalda bin altı yüz altmış beşinci oldum. Öyle. Şimdi bu ilk video olduğu için ne tarz bir şey çekeceğimi bilmiyordum. Sadece böyle kendimi hani kameraya alışkın olayım, hani ilk videom olsun diye bu videoyu çekiyorum. Ama siz mesela benim ne çekmemi isterseniz ben çekerim. Siz yorumlarda yazın. Ben ona göre diğer videoları şekillendiririm. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.